Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu güzel küpe ve yüzük modelinin yapımını çalışacağız hanımlar. Şu şekilde detaylı olarak göstermek istiyorum. Modelin tasarımı bana ait, bakın. Bu küpem. Dilerseniz bu orta kısmı farklı bir renk yapıp şu şekilde bir görüntü de elde edebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Bu da yüzüğüm. Kordonunu bu şekilde yaptım. Sizlere kordonun yapımını da göstereceğim inşallah. Bakın. Bu da yüzük olacak. Tamamlamadım. Kordonun birleştirmesini göstermek için. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerim ipe dizi kum boncuk, kopmaz boncuk ipi, 4 milimlik kristal boncuk ya da inci ve küpe aparatı. Her zaman olduğu gibi boncuk iğnesi. 8 tane kum boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Başlangıç noktam olduğu için sağlam olması adına her zaman olduğu gibi buraya 2 adet düğüm atıyorum. İğnemi elime aldım. Yanımdaki bir tane boncuktan geçerek düğümümden uzaklaşıyorum. Şimdi 3 tane kum boncuk alıyorum. Bakın 3 tane kum boncuğumu aldım. İpim buradan çıkmış. Bir tane kum boncuk atlıyorum. Diğer kum boncuktan geçiş yapıyorum. 3 tane kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Arada bir tane kum boncuk bıraktım. Diğer kum boncuktan geçiş yaptım. 3 tane kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Bir tane kum boncuk atlıyorum. Diğer kum boncuktan geçiş yapıyorum. Son kez 3 tane kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Bir tane kum boncuğu atlıyorum hanımlar. 2 tane kum boncuktan geçiş yaptım. Ve bir boncuk daha ilerliyorum. Şimdi eğer bu modeli iki renk yapmak istiyorsanız şurada olduğu gibi şimdi farklı bir renk kum boncukla devam edin. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuk alıyorum. 1, 2, 3 boncuk atlıyorum. Dördüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuk alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış, dikkat edin. 1, 2, 3 boncuk atlıyorum. Dördüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Daha önce sizlerle yine bu modele benzeyen bir model çalışmıştık, kristal boncuklu. İzleyenler varsa hatırlarlar. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu aldım. İpim buradan çıkmış. 3 tane kum boncuk atlıyorum. Dördüncü kum boncuktan geçiş yapıyorum.
Son kez bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. 1, 2, 3 kum atlıyorum. Dördüncü kumdan ve onun yanındaki kumdan, yani iki tane kumdan birden geçiş yaptık. Şu an görüntüm bu. Şimdi 7 tane kum boncuk alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kristallerimizin etrafını saracağız. İpim buradan çıkmış. Bir tane kristal boncuğumu atladım. 3 tane kum boncuktan geçiş yaptım. Yine 7 tane kum alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış. Kristal boncuğumu atlıyorum. 3 tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Bütün kristallerimize aynı işlemi yapıyoruz. 7 tane kum boncuk aldım. Hemen bakın ipim buradan çıkmış. Kristalimi atlıyorum. 3 tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Yine 7 tane kum alıyorum. Son kez 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle göstereyim. Bakın ipim buradan çıkmış. Hemen kristal boncuğumu atladım hanımlar. Bir sonraki kum boncuktan, yani kristalimin yanındaki ilk kum boncuktan geçiş yaptım. Devam ediyorum. Bakın şuraya kadar geldim. Burada iki tane kum boncuk bıraktım altta. Dikkat edin. 1, 2. Şöyle göstereyim. 2 tane kum boncuk bıraktım. Bir tane kristal alıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kum boncuğu atlayıp 6. kum boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın burası önemli. 5 tane kum boncuğunu boş bıraktık. 6. kum boncuktan geçiş yaptık. Dikkat edin, 3 tane kum boncuktan geçtim. 2 taneden daha geçiyorum. Yani toplamda 5 kumdan geçtim. Bakın burada 2 tane kum boncuk kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bu 5 taneyi atlayıp 6.dan geçiş yapacağız. Kristalimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu saydığım 5 kum boncuğunu atlıyorum. 6. kumdan geçiş yaptım. Bakın önce 3 tane kum boncuktan geçiyorum. Sonra 2 taneden daha geçiyorum. Yani ne yaptım? Toplamda 5 kumdan geçtim. Yine bir tane kristal alıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane kum boncuğunu saydım. Bu saydığım 5 kum boncuğunu boş bıraktım bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 6. kumdan itibaren 3 kum boncuktan önce geçiş yapıyorum. Sonra 2 taneden daha geçiş yapıyorum. Yani ne oldu? Toplamda 5 kumdan geçiş yaptık. Son kez bir kristal boncuk alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kum saydım. Bu saydığım 5 kumu atlıyorum hanımlar. 6. kumdan itibaren bakın 3 kumdan geçiş yaptım. Sonra 2 kumdan daha geçerek kristal boncuğumun yanına geldim. Şimdi ne yapacağız? Bu kristallerimizin etrafını saracağız. Hemen 7 tane kum alıyorum. 4, 5, 6 ve 7. Şöyle göstereyim. Bakın ipim buradan çıkmış. Kristalimi atlıyorum hanımlar. Hemen zaten burada belli görmüş olduğunuz gibi. Buradaki 5 tane kum boncuktan geçiş yapacağım. Önce 4 tanesinden bir geçeyim. Sonra 5. kumdan geçiş yapıyorum. Bakın kristalimizin etrafını sardık. Hepsine aynı işlemi uygulayacağız. 7 tane kum alıyorum. 4, 5, 6 ve 7. Şöyle göstereyim. Bakın ipim buradan çıkmış. Kristalimi atlıyorum. Buradaki zaten 5 tane kum var. Kum boncuk var hanımlar. Bakın iki kristal arasında. Bunların hepsinden geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir model. Diğer kristalimin yanına geldim. Yine 7 kum alıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle göstereyim. Bakın hemen buradaki kum boncuklarımdan geçiş yapıyorum. 5 tanesinden de. 7 kum alıyoruz. 5 kumdan geçiş yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Son kez 7 kum alıyorum. Şöyle göstereyim. İpim buradan çıkmış, kristalimi atlıyorum. Kum boncuklarımdan geçiş yapıyorum. Hemen şuradaki 2 kumdan 2, 3, 4, 5 kumdan daha geçiyorum bakın. Dikkat edin, burası önemli. Buradaki kum boncuğuma kadar geldim. Şöyle göstereyim. Bakın şuradan itibaren 1, 2, 3 boncuk sol tarafta, 1, 2, 3 boncuk sağ tarafta bıraktım. Tam ortadaki boncuğuma geldim. Modelimiz bitti bile görmüş olduğunuz gibi. Eğer küpe yapacaksanız hanımlar 6 tane kum boncuğu alıp çaprazlayıp burada küpe aparatı kısmımızı oluşturacağız. Şöyle göstereyim bakın.
6 tane kum boncuğumu aldım. Bu boncuğumuzu çaprazlıyoruz. Burada küpe aparatı kısmımızı oluşturuyoruz. Bakın bir halka yaptım. Dilerseniz küpe aparatınızı kum boncuklarla birlikte takın ya da daha sonra da takabilirsiniz. Diyelim ki siz yüzük yapacaksınız. Hemen onun kordonunun yapımını da göstereyim sizlere. Yine aynı boncuktan çıkış yapıyoruz. Yani 3 tane sağ tarafta, 3 tane sol tarafta boncuk bıraktık. Tam ortadaki 4. boncuktan çıktık. 5 tane kum boncuk alıyorum. Bakın. İpim buradan çıkmış. Yani ipim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Şimdi biz yüzüğümüzün kordonunu yapacağız hanımlar. 3 boncuk ilerliyorum. 5 tane kum boncuk alıyorum. 3, 4, 5. Şöyle göstereyim. Bakın ipim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. 3 tane kum boncuk ilerledim. Son bir kez daha yapalım. Bu şekilde parmağınızın ölçüsüne kadar yapacaksınız. 5 tane kum boncuk alıyorum. İpim sol taraftan çıkmış. Sağ taraftan çaprazlıyorum. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. 3 tane kum boncuk ilerledim. Bakın görüntüm bu. Bu şekilde hanımlar söylediğim gibi parmak ölçünüze kadar yapacaksınız. Ben hemen diğer modelime geçeyim. Birleştirme kısmını göstereceğim sizlere. Bakın yaptım. Şimdi buradan başladığımız için şu tarafa gelmesi lazım yüzüğümüzün kordonunun. Şu şekilde olacak yani. Bakın ipim sol tarafa doğru gidiyor. Ne yapıyorum? 2 tane kum boncuk alıyorum. Yine en son 5 tane aldım. 5 kum boncuk aldım. Çaprazladım. 3 kum ilerledim. Az önce yaptığım gibi. Sonra 2 tane kum boncuk alıyorum hanımlar. Birleştirmesini yapacağız ya birlikte. Şöyle çevireyim bakın. Şöyle tutayım. 3 tane sol tarafta, 3 tane sağ tarafta boncuk bırakacağım. Yine tam ortadaki 4. boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın ipim burada. Ben de bu taraftan geçiş yaptım. Dikkat edin. 2 kum boncuk aldık. Geçiş yaptık. Yine 2 kum boncuk alıyoruz. Bakın aldığım 2 kum boncuk burada. Şu an gayet net gözüküyor hanımlar. Ne yapıyorum? Bu boncuğumu çaprazlayacağım. Hemen tersinden giriş yaptım bakın.
Şöyle çekeyim. Bol bırakıyorum siz rahat bir şekilde görün diye. Bakın. Sonra çekiştiriyorum. Burada bir tur atalım ki birleşim noktamız sağlam olsun. Şuradaki kum boncuktan geçiyorum. Sonra buradaki iki tane az önce taktığım kum boncuktan geçiyorum. Bakın bu kısmı çok yavaş gösteriyorum. Tekrar buradaki bir tane kum boncuğumuz. Yani benim burada yaptığım işlem bu kısmı güzel bir şekilde sağlamlamak. Bakın buradaki kum boncuktan geçtim tekrardan. Dilerseniz bundan sonra bu tarafa doğru gidin ya da bu tarafa doğru gidin. Kordonu güzel bir şekilde sağlamlayın. Bakın birleşimini de bu şekilde yaptık. Bu rengi de gerçekten çok güzel oldu. Kırmızı ve altın sarısı uyumu. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar hanımlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.